Yine, yine o kaydırma hali bir boşluk hissiyle başlıyor, değil mi? Sanki bir şey arıyorsun ama ne olduğunu da bilmiyorsun. İşte bu beynimizin bize aynaladığı acımasız bir oyun. Her bildirim, her yeni içerik beynimize küçük bir dopamin darbesi veriyor. Anlık bir haz ama tıpkı fast food gibi doyurur ama beslemez. Modern insan neden sürekli tatminsiz? Çünkü gerçek anlam arayışı, derin ilişkiler, hobiler, bunlar her zaman zaman ve emek ister. Ve dopamin anında ödül sunar. Ve tabii ki biz de hep kolay olanı seçeriz. Ama bu kolaylık bir noktadan sonra bizi varoluşsal boşluğa sürüklüyor. Sürekli daha fazlası diye peşinden koştuğun şey aslında seni senden uzaklaştırıyor ve bunun farkında değilsin. O anlık tatminler aslında içindeki o ruhsal boşluğu daha da büyütüyor. Tıpkı çölü bir damla suyla geçmeye çalışmak gibi. Bu döngüyü kırmak zor ama imkansız değil. Başlangıç noktası. O telefonu sessizce bir yere bırak, nefes al ve kendine sor. Gerçekten neye açım? Belki de aradığın şey ekranda değil, kendi içinde bir yerlerde seni bekliyor. Bugün o boşluğun seni nereye götürdüğünü hisset ve ilk adımı at. Yorumlarda bu dopamin tuzağından kurtulmak için attığın adımları yaz. Kaydedip bu dopamin tuzağında olduğunu düşündüğün arkadaşına gönder.